Ben senden nefret ediyorum.
Gel.
Hadi Özgü bir iki üç.
Üç.
Aa, ne oldu?
Ne oldu şimdi?
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de pet görevleri başlıyor. Siz yorumlara pet görevleri yazdınız. Ben de onların arasından seçtim. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı. Kendimi çevrim içi yapamıyorum maalesef. Çünkü arkadaşlar hata veriyor oyun ve çok kalabalık olduğumuz zaman da her şey bozuluyor. O yüzden bir de gözükmesi için petlerimin. O yüzden kendi çevrim içi yapmadım ama belki sonra yapabilirim. Evet şimdi o zaman ilk pet göreviyle başlıyoruz. Maya'nın görevi. Neşeli'yi çıkarıp senden nefret ediyorum desin. Ceza Maya'nın evini Layla'ya ver. Kameraman lütfen seç. Hiç seçilmedim. Şimdi Maya'nın evini Layla'ya veririm vermez mi? Onda sıkıntı yok. Oraya kadar tamam. Layla bu sefer fesatlık düşünüp niye ablamın evini bana verdin diye Layla bana dadanır. O yüzden e, Maya'ya söyleyeyim görevini yapsın. Bu arada e, petlerime görev olduğunu söylemedim. Şimdi öğrenecekler. Sorun yok. Tamam. Maya.
Merhaba.
Merhaba. Bugün petlerden gelen görevler yapıyoruz.
O ne be? Ne o?
Petlerden gelen görevler değil de petlere verilen...
O ne? Ben görev vereceğim.
Hayır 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 hayır. Oha çok mantıklı bir konu.
Ne?
Bunu da isterseniz yorumlara yazın.
Aa evet. Ha?
Devrik bir cümle kurmam sonucunda yeni bir video fikri mi çıkıyor?
Aa.
Bugün e, size yani petlere görev vermiş takipçilerim ve siz de onu yapacaksınız.
Aa. Bana mı vermişler?
Evet görev Neşeli'yi çıkarıp senden nefret ediyorum diyeceksin.
Aa.
Ceza Maya'nın evini Lale'ye ver.
Bir dakika ya. Ben evimi Lala'ya mı vereceğim?
Evet ama o değil de hani hadi sen de neyse unutursun da Layla
Ne unutacağım be manyak mısın?
Layla vallahi problem çıkarır ablamın evini niye şey ettirdin diye.
Ya Özgü.
Kusura bakma.
Ya bir dakika dur.
Neyse.
Görevde çok şey ama.
Ama ben senden nefret ediyorum dedim Maya.
Ya ama ben yapmak istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Pas geçtim ben bunu.
Gel buraya.
Pas geçtim.
Geçemiyorsun cezayı yapacaksın o zaman.
Ya pas geçiyorum ben.
O zaman cezayı yapacaksın. Lale'yi çıkarıyorum ben.
Yok ben cezayı da istemedim.
Öyle bir şey yok işte.
Canım istemedi ama.
Maya görevi yapamıyorsan cezayı yapmak zorundasın.
Ne?
Pas geçme diye bir şey yok. Buna takılıp kaldın artık. Kusura bakma. Bir şey- Ya görevi ya cezayı yapacaksın.
Ya ama Özgü ya. Şimdi dur bir dakika düşüneyim.
Seç.
Ee, şimdi ben görevi yaparsam Neşeli'ye nefret ediyorum dersem şimdi Neşeli'yle aram bozulacak.
Ama bir saniye Neşeli'ye de görev olduğunu sonradan söyleyeceğim eğer ona görev gelirse.
Öyle mi?
Hı hı.
Ama şimdi söyleyeceğim değil mi? Ben ondan nefret ediyorum diyeceğim.
Yo.
Sonra sen diyeceksin ki Maya'nın göreviydi bu.
Yo. Hayır, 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 hayır.
Sürpriz. Ha?
Yok öyle demek yok.
Hadi ya.
Ha.
Ben söyleyeceğim mi?
Yok.
Evimi vermek istemedim.
Neşeli'yi mi seçtin?
Neşeli'yi seçtim.
İyi tamam.
Yok. Evimi vereyim mi? Evimi seçtim.
Cidden mi?
Evet.
Ciddi mi?
Evet. Yok. Neşeli seçtim ben.
Tamam.
Tamam.
Şuraya ışınlayayım.
Aa, Neşeli seçtim.
Gel sen de gel.
Geldim.
Otur şuraya. Al
Ya şey, evimi mi seçseydim acaba? Sence iyi bir karar mı verdim?
Evet arkadaşlar şimdi Neşeli'ye ışınlıyorum.
Ha? Özgü.
1, 2, 3. Ana ben yer değiştirmişim.
O Özgü ne oluyor be?
Allah bismillah.
Aa, şey.
Ne oldu be? Ne oldu?
Aa, şey.
Bir dakika. Bir dakika. Dur Mayacığım.
Aa, evet. Bir dakika.
Dur. Aynen.
Evet. Oh Özgü.
Bir saniye. Şükür şükür şükür. Evet.
Ya Özgü.
Hadi.
Şey bir şey diyeceğim ben. Şey ben bir şey demek için.
Ne diyeceksiniz ya? Çok önemli bir şey yapıyordum.
Yo ben demiyorum. Maya diyor.
Ha ne yapıyordun?
Şey PlayStation'da bölümü geçmeye çalışıyordum da onu tam araba yarışında bölüm geçecektim. Ne oldu?
Maya uzatma.
Ha tamam. Ben şey diyecektim.
Aa yoksa benim tahmin ettiğim şey mi?
Maya'nın Maya'nın sana itiraf etmesi gereken bir şey var Neşeli'cim.
Şey evet. Ee, ben itiraf edeceğim aslında. İtiraf da değil bana zorladılar beni. Şey zorlamadılar aslında.
Düzelt, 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 düzelt.
Yok zorlamadılar. Ben kendi düşüncem bunlar biliyor musun? Ah, Ben ben şey
Ne Maya ne?
ben senden nefret ediyorum.
Ne? Benden nefret mi ediyorsun?
Evet ben şey nefret ediyorum.
Ya demek ben neyimden nefret ediyorsun acaba? Ne yaptım ben? Ha? Bilmeden bir şey mi yaptım? Ha? Tavuğunuza kış mı dedim? Ne oldu? Ne oldu şimdi Özgü? Ben bir hata mı yaptım ha? Bir kız pette falan mı göründüm ben?
Aa yok. Maya. Yani Maya. Her şeyi bozuyor ya.
Ama şey ben
Maya yapma ya ne kadar ayıp ya. Bir aileyi yıkmaya çalışıyorsun.
Gerçekten ya bir yuvayı ku- yıkmak ne kadar kolay biliyor musun?
Hayır.
Kurmak yıllar alıyor.
Hayır Neşeli seni asla aldatmadı ve sana hiçbir şekilde kötü bir şey demedi ve sana hiçbir şekilde bağırmadı.
ama şey ben
Şu ana kadar ka- karısına hiç bağırmayan bir koca gördün mü?
Gerçekten ya. Evet.
Bu Neşeli. Anladın mı?
Evet.
Se sana hiç el kaldırdı mı?
Bu devirde zor.
kaldır kaldırmadı da şey ben bir şey
Kaldırmadı. Çünkü bu Neşeli Mayacım. Bu dünyadaki en iyi kocayı sen buldun ve bunu beğenmiyorsun.
Evet.
Tamam Neşeli gel ya gidelim.
ya.
Şey bir şey diyeceğim.
Ayıp denen bir şey var Maya ya.
Şey bir şey diyeceğim ben ama.
Ne kadar kötüsün ya.
Gerçekten ya ne kadar kötü. Bunun var ya ben var ya ben gerçek yüzünü gördüm. Buldu da bunu ya.
Ben de.
Beni var ya beni var ya kapmak isteyen kaç tane kıspet var biliyor musun sen?
Aynen. Harbiden ha. Hiçbirine yüz vermedi.
Şey ama.
Bu benim yanımda. Ben gizlice bunu kontrol ettim.
Özgü koy beni koy boş ver boş ver.
İki, bir dakika bir dakika.
Döktüğün dile yazık.
İkili böyle açık saçık giymiş kız. Biri Layla'nın cinsinden, diğeri de Lady'nin cinsinden.
Ya.
Ondan sonra Neşeli onları kovdu kovdu.
Evet kovdum. Yazıklar olsun.
Utan utan.
Utan be.
Koyuyorum Neşeli seni ya.
Koy beni ya.
Ya.
Döktüğün dile yazık.
Şey bir şey söyleyeceğim ama yani ben bir şey açıklama yapmama izin verin ama.
Yazık. Yani yazıktır yani. Ne- Görüşürüz Neşeli.
Özgü. Özgü.
Evet şimdi son görevimize geçelim.
Bu benim görevim miydi şimdi?
Evet.
Ha? Nasıl görev bu ya?
Neyse ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Öyle başka petlerle ilgili gör.
Ya sen ne kadar pislik bir insansın ya.
La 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 la.
Ben gidip şu...
Ya bir şey diyordu ama neyse yani aman. Yani sanki çok kötü oldu da Maya da böyle afra tafra yapıyor. Sanki ben de Maya'yı desteklemedim de sanki ben de Neşeli'ye böyle destek çıktım da bana trip atıyor kendince. Yok ya. Yemezler koçum benim. Bir sonraki pet görevimize geçelim. Vesile'nin görevi bir dakika boyunca Maya ne derse evet desin. <laughs> Ya neden Maya var? Ceza Vesile'nin en sevdiği kitabı yırt. Kameraman lütfen seç hiç seçemedim. Vallahi bilmiyorum çünkü Maya da şeyi seçebilir diye geldi aklıma. Neyse yani bütün kitaplarını yırtmasını, oyun konsoluyla doldurmasını falan isteyebilir eve. O yüzden bence en sevdiği bir kitabı yırtsın. Yani ben öyle diyeceğim. Vesile.
Merhaba.
Merhaba nasılsın? Ay bir dakika.
İyiyim Özgücüm sen?
Bir saniye sana hiç yakışmamış gerçekten.
Ne oldu?
Şu anda bir şey düzeltmek istiyorum çünkü sen...
Ay ne oldu yüzümde bir şey var.
Hayır hayır. Sen çok güzel bir pet olduğun için bu, bu sana hiç yakışmıyor.
Ne oldu? Ay evet. Do- Özgü.
Gerçekten hiç yakışmıyor.
Aşk olsun.
Cidden hiç yakışmıyor.
Ne bu şimdi?
Ay.
Ne bu Özgü?
Ay cidden hiç yakışmıyor.
Geri takar mısın tacım? Ben kendimi çok iyi hissediyordum.
O Lady'nin zaten Lady bana ödünç verdi. Sana takacağım bile söylemedim. Söyleseydin izin vermezdim zaten.
Yo Lady'ni değil. O başka bir taç tamam mı? Takar mısın?
Yo.
Tak.
Yo takmıyorum. Neyse mesela bugün bugün eee pet takipçilerimden gelen pet görevleri seçiyoruz.
Niye beni çıkardın be? Ne? Aa.
Seçtik, yapıyoruz.
Bir dakika. Sen bana bir görev vereceksin.
Sana görev yazmışlar.
Öyle mi?
Evet, şimdi görev Maya ne derse evet diyeceksin bir dakika boyunca.
Ne yazmışlar? Aa bir dakika, bir dakika. Özgücüm.
Ha.
Olmaz. Ben şimdi yeni kraliçe oldum ya.
Özgü.
Ee, ya değil mi?
Şey şimdi yani ben bunu yaparsam eğer başıma çok kötü şeyler gelir diye düşünüyorum. Ben cezayı alayım.
Vesile'nin görevi. Tamam ceza. Vesile'nin en sevdiği kitabı yırt.
Ha en sevdiğim kitabı yırtacağım. Şey benim en sevdiğim kitap bu aralar çizgi romanlar biliyor musun?
Ya Vesile.
Gel
Vesile ya doğruyu söylersin ya da Gelibolu 2'yi yırtarım.
Özgücüm bir dakika seçim yapacağım. Allah Allah bana vermediler mi? Sana mı verdiler? Benim haberim yok.
İyi tamam hadi.
Tamam seçim yapıyorum. Şimdi Maya'yı seçersem eğer kimi seçsem ya öf zekam bile yetersiz kaldı görüyor musun? İki ucu şeyli değnek neyse.
Bokçuklu mu?
Yani söylemeyeyim dedim de senin ağzın durmadı. Neyse Özgücüm.
Vesile açsana.
Ee, ben kitabımı seçeyim.
Ağlıyor musun sen?
Yok ağlamıyorum.
Vesile istemiyorsan.
Ağlamıyorum.
Vesileciğim eğer istemiyorsan Maya'nın yanına gidelim.
Yok ben kitabımı seçtim. Benim en sevdiğim kitabı biliyor musun?
Gelibolu 2.
Evet okumuştum onu ama bilemedim şimdi.
E okuduysan daha ne? Ayrıca bir şey diyeceğim. Yedeğinden 3 tane daha yok mu onun?
Ya var da Özgü o ayrı. İlk kitabım o.
E tamam.
Ben sana kopyasını versem. Oluyor mu öyle?
Hayır.
Bir uzat bana bakayım. Ay çok güzel kokuyor.
Var ya yalnız yırtmadan önce sana bir şey diyeceğim.
Tamam ben görev alayım. Tamam Özgü. Görev.
Şey Maya ile ilgili.
Görevi ver bana. Tamam.
Maya bir dakika boyunca
Aldım. Uzatmaya.
Tam geri koyuyorum o zaman bunu.
Koy. Bir daha da çıkarma.
Yalnız bir şey diyeceğim şu da aklına gelsin. Maya bütün kitaplarını sattırıp senin evini oyun konsollarıyla doldurtabilir.
Ne? Hayır, öyle bir şey yapamaz. Ben kitabımı kurtarmak için kendimi feda ettim be.
Tamam Vesile yapamaz. Gel evde tek bırakmıştım onu gel.
Yapamaz. Hayır, yapamaz.
Ya Maya!
Ne var be?
Vesile bir de Vesile bir dakika
Ya. Ne? Ay Maya, bir dakika Özgü. Benim ayımın yanına koyar mısın? Mayacığım, sana da mı görev verdiler? Evet ya, bana da görev verdiler. Görev yaptım ben. Ay gerçekten ben de görev yapıyorum. Senin görevin ne? Ha?
<laughs> Mayacığım sen Vesile bir dakika boyunca ne dersen Vesile onu yapacak.
E niye üzülüyorsun ki?
Ha şey. Ben şeye üzüldüm ya. Ona üzülmedim. Ha gördün mü Özgü? Maya benim en yakın arkadaşım tamam mı? Ee, ben şeye üzüldüm Maya'ya. Ay ay içime bir su serpildi bu gerizekalılığı bir işe yarıyor.
Yan...
Ay bir dakika. Ee, ben şeye üzüldüm. Gelibolu iki yırt demişler de. Ay şey oldum bir. Ay bir başım sendeledim bir. Bayılmak üzereydim de o yüzden. Ya Gelibolu kim yırt demişler.
E, üç tane daha yedeği var.
Evet üç tane daha yedeği var yırtsana.
Yırtsın.
Hadi yırt.
Aynen.
Şey ben dedim ki Maya ne isterse bir dakika boyunca onu yapayım dedim.
Bak sonu yarmamış.
Maya isteme ne olur. Bak şey oldum ben. Tamam.
Vesile bir saniye. Sana ilk başta dediğim şey yüzde yüz yapacak haberin olsun.
Yapmayacak tamam mı?
Yapacak.
Neyse bir dakikamız başlasın mı?
Başlasın. Tamam. İlk isteğin de birincisi.
Aa, birincisi ne biliyor musun?
Ne?
Sen bana kitap okutturmuştun Vesile ben onu hatırladım bir sayfalık deme Özgü. Aa, şey Gelibolu iki kitabını yırt.
Dedim dur sana geri zeka.
Aa şey ben daha yeni dedim ya hani ben görevi seçmedim cezayı şey cezayı seçmedim görevi şey yapmak için hani e, Hadi yırt Özgü.
Tamam dur aşağı atayım mı?
Yok atma yırt. Hadi Özgü bir iki üç.
Üç.
aa, ne oldu? At Özgü at.
Attım.
Bir dakika. Siz benim orijinal Gelibolu kitabımı mı yırttınız?
Aynen.
Sürpriz.
Sürpriz.
Allah'ım bu ne salaklık ya. Bir de sürpriz diyor. Beni koyar mısın? Hayatımın en kötü günü.
Dur daha bir dakika dolmadı bu arada. Aa dolmuş.
Doldu Özgü.
Dolmuş tamam.
Ee ben başka bir şey isteyemedim.
Görevle ceza aynıymış. Merak etme Mayacığım.
Özgü ben başka bir şey isteyemedim.
Ves Vesile depresyonda Mayacığım.
Beni geri koyar mısın? Konuşmuyorum ikinizle de.
Görüşürüz aşkım.
İyi tamam hadi öptüm.
Ben de.
Mua.
Mutlu musun? Ha?
Çok mutlu oldum ya.
Ne oldu şimdi?
Özgü.
Aa, yeni güncelleme gelmiş PK XD'ye. Bak.
Ne olmuş be?
Burada bir şey çıkmış.
Aa ne bas be?
Aa!
Ne bu?
İki arkadaşını oyuna başlat ve bu ödülü kazan.
Yo bu zaten vardı be.
Bak.
Aa zırh veriyor.
Arkadaşlar beş arkadaşını oyuna başlat ve bu ödülü kazan. Arkadaşlar arkadaşınızı davet ederseniz eğer kostüm kazanıyorsunuz.
Hem de şey bu ne kostümüdür? Iı, Atıl zırh kostümü değil mi?
Aynen böyle hızlı gidiyor.
Evet çok güzel. Beş arkadaşınızı davet edin bunu kazanın.
Yok 5, 4, 3, 2, 1.
Oh beleşe kostümü.
Aa Aynen bu güncelleme.
Vallahi <laughs> ay Özgü neşem yerine geldi.
Yalnız Neşe seni hiç affetmeyecek ha. <laughs> Yine ağlıyor gibi oldu da. Neyse. Evet şimdi bakalım hangi petin görevi var. Bakıyoruz. Lady'ye göre Neşeli'ye makyaj yap. Lady'ye ceza bütün makyaj malzemelerini kır. Kameraman lütfen beni seç. Hiç seçemedim. Okey seçmiş kameraman. Lady'ye görev. Tamam Lady. Bakalım hangisi seçecek? Çok zorlu bir görev. Lady merhaba.
Özgücüm sen ne yapıyorsun?
Efendim?
Yani bir video için yapılır mı böyle şeyler?
Ha.
Neşeli ile Maya kavga etmiş. Vesile'ye Maya kitabını yırttırmış. Maya da abime kötü kötü laflar söylemiş. Abim şu anda depresyonda anlatamıyorum görev ceza olduğunu tamam mı? Hoş mu bu yaptıkların Özgü?
Ya bir dakika.
Ay inanamıyorum ya. Çok sinirim bozuldu.
Bir dakika. Bir dakika önce yaptım.
Dedikodu hızlı yayılıyor Özgü. Yapacak bir şey yok.
Hı. Neyse. Sana da görev gelmiş Lady.
Ay söyle ben pas geçiyorum. Yapmayacağım.
Ceza olacak o zaman.
Şey ben kuafördeydim.
Olmaz Lady. Bir kere çıkarınca pas olmuyor.
Geri dönmem gerekiyor.
Lady'ye görev Neşeli'ye makyaj yap. Lady'ye ceza bütün makyaj malzemelerini kır.
İkisinden birini mi seçmek zorundayım?
Evet.
Seçmezsem ne oluyor?
Hiçbir iş yani cezayı alıyorsun. Otomatikman
Hayır cezayı da almazsam ne oluyor?
otomatikman makyaj malzemelerin kırılıyor. Çünkü ceza.
Aa! Bir dakika o zaman düşüneceğim bir dakika.
Yani iki ikisinden ikisinden birini yapmak zorundasın.
Abimi mi seçsem acaba? Tamam.
Yapmadan bırakmıyorum.
Bir dakika dur şimdi bir dakika. İkisi de benim için çok önemli şeyler. Hayatımdaki en önemli şeylerden iki tanesini söylüyorsun şu anda. Makyaj malzemelerim ve abim. Aralarında tercih yaparsam. Bir dakika.
Bir şey diyeyim mi? Sana bir tüyo vereyim mi?
Evet.
Şimdi Neşeli'ye makyaj yaparsan şimdi kılı mılı var ya. Şimdi ona değecek.
Ay.
Sonra sen tekrar süreceksin.
Doğru. Ama şimdi bir dakika Özgü.
İğrenç.
Şimdi makyaj malzemelerimi de kaybetmek istemiyorum tamam mı? Bir tanesi bile bin lira.
Ama yenisi, yenisini alırım ben sana.
Haberin var mı senin? Hayır. Özgücüm bir dakika o markalardan yok. Ee, ben şimdi düşünüyorum bir dakika. Makyaj malzemelerim ve abim ikisinin arasında tercih yaparsam tabii ki de yani tabii ki de yani makyaj malzemelerimi seçeceğim Özgü bir tanesi bin lira diyorum ya alamam.
Abi yani. Ha yani ne sandınız arkadaşlar?
O markalardan yok üretilmiyor artık. Ben gıdım gıdım kullanıyorum bitmesin diye. Haberin var mı senin?
Evet neyse o zaman Neşeli'nin yanına gidelim. Şimdi Neşeli'yi ben buraya ışınlayacağım. Aa burada Maya vardı gitmiş.
Aa,
Evet gitmiş. Herhalde sıkıldı artık.
Özgü abime yazık değil mi ya?
O zaman makyaj malzemelerini kıracağız.
Ay tamam hayır yani Maya ile olan şeyinde diyorum.
Değil değil yazık. Ha neyse.
Görevinde.
Bir, iki, üç. Evet şimdi ışın.
Ne oldu be?
Merhaba Neşeli.
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba.
Moralim bozuk.
Lady başlasa.
Ee, şey bir dakika Özgü gözlüğünü ve tacını çıkarır mısın abinin? Tamam ee, şey Özgü perde çeker misin?
Tamam çekiyorum.
Hah tamam şimdi abiciğim ben sana çok güzel bir makyaj yapacağım. Şunu da şöyle yaparsak.
Bir dakika ya bir dakika ne oluyor?
E, abi bu moral şeyi bakım bakım.
Bakın bakın bakın.
Yani bakımlı erkek olamaz mı?
E yani.
Yani erkeğe tersti böyle şeyler o yüzden.
Çok yakışıklı olacaksın. Yani Rıfkı kadar genç görüneceksin.
Evet abi.
Aa o zaman iyi yap yap.
Ee, şey abi çok mu sinirlendin sen?
Evet ya neler neler dedi Özgü de duydu.
Ya abi o şey görev ya.
Hayır öyle bir şey yok ya. Öyle saçmalık mı olur be?
Hayır ne? Neşeli o görevdi.
Öyle saçmalık olmaz Özgü. Yalan söylemeyin bana.
Gerçekten görevdi.
Affedeyim diye diyorsunuz ama yok yok.
Ya niye affet diye diyelim bir oyuncak.
Sağ olun.
Tamam Özgü aç.
Ne oldu şimdi?
Aa, şey ben gitsem olur mu? Ee, çok önemli bir bakım görevim vardı da.
Ee, direkt ben gideyim bence siz de yalnız kalın.
Bana ayna verir misiniz? Ayna. Özgü.
Al bak köşeden. Şurada.
Bu ne? Ne yaptınız?
Ee, şey Özgü kaç.
Görüşürüz.
Ee, görüşürüz abi ben de gidiyorum. Hadi eyvallah.
Hadi.
Ee, şey kaç kaç kaç. Özgü. Ay şey ay Özgü ya ne yapacağım ben şimdi? Şey, okula doğru gider misin?
Tamam.
Robota doğru koş. Ee, şey Özgü beni yaktın.
Çabuk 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 çabuk.
Ah ah Özgü keşke makyaj malzemelerini kırmayı Hayır Özgü Özgü hayır Özgücüm bak Layla ile bir olur senin hayatını cehenneme çeviririm.
Neyse ben seni koyayım. Sepette görüşürsünüz. Hadi görüşürüz.
Haberin olsun.
Ne istiyorsun?
Beni koyma.
Nereye saklayayım mı seni?
Hayır saklama da.
Gel saklayayım.
Böyle sen nereye ben oraya.
Ya dalga mı geçiyorsun Lady?
Hayır Özgü abimin siniri geçene kadar.
Ben daha kendimi koruyamıyorum. Seni nasıl koruyacağım?
Hayır Özgücüm kusura bakma. Vallahi olacak olan şey bu.
Neyse tamam.
Artık sen nereye ben oraya.
İyi sen ben, bende kalırsın bu gece.
Ha olur.
Pijama partisi veririz.
Yarınki gece, öbür günkü gecede, ondan sonraki gece.
Yok ya. Benim evim şey mi? Kalma, yatılı kalma yeri mi?
Ne var Özgü? Ne var kalsam?
Yatakhane mi benim evim? Tek kişilik yatak.
Yedik mi evini?
Hayır.
Ay ne- neden böyle çirkefleştin sen şimdi? Ha?
Hayır ya. Tam neyse ben seni koyayım da geri alacağım.
Hayır koyma tamam. Böyle kucakta.
Ha kucakta. Gel bari arkamdan gel.
Ha tamam.
Arkadaşlar şu anda Lady'yi koyamadığım için mecbur bitirmek zorundayım.
Yani
Malum. Lady beni koyma diyor.
daha kaç tane görev vardı?
Beş tane daha vardı.
Ay Özgü benim yüzümden mi?
Evet.
Beş kişinin hakkını mı yedim ben?
Evet.
O beş kişinin görevi de bu video çok izlenirse öbür videoda beş kişinin görevi olsun olur mu?
Aynen. Evet arkadaşlar olur.
Üstüne beş kişi daha ekle on kişi olsun.
Aynen. Evet arkadaşlar ve bugünkü videom bu kadar. Ben ben size kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.